Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün eFootball iki bin yirmi dört oynuyoruz. Gördüğünüz gibi beş yüz kırk beş eFootball param var. Artık adını ne bilmiyorum tam olarak. Ama bugün European Club Strikers Attackers kısmından bir üç dört tane paket açmayı düşünüyorum. Bakalım kimler çıkacak arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi çok kötü oyuncular da var ama belki bir Drogba, Ribery bir şeyler gelir. Bir iki tane açmayı düşünüyorum en azından. iki, üç. Bir tane de olmadı. Şuradan gerçi yok. O Arap şey Japonya Ligi'ymiş. Japonya Ligi'ne gerek yok arkadaşlar. Bastık aldık. Hadi bakalım. Ya en azından hani bir tane falan ikon verse arkadaşlar kârdır. Yeterli yani. Ama bakalım gelecek mi o ikon bize? İspanya üç yıldız geç. Geç geç geç, hiç bekleme. Hiç hiç bekleme hiç. Çık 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 çık. yetmiş yedi Hamaral Toure geldi. O kim anasını satayım ya. Bir daha bastık. Hadi artık hadi. Hadi. beş yıldız ver en azından heyecanlanalım bak. Geldi. Geliyor. İspanya yine üç yıldız verecek. Benim şu an tüm hevesimi kursamda bıraktın oyun ya. Jonathan Veira kim anasını satayım. Hadi bir tane daha son. Bir tane ve son. Çünkü çıkmıyor. Hiçbir işime yaramadı yani şu an oyuncular. En azından bir seksenlik falan bir şey var. Yedek olsun. Geliyor. Yine İspanya gelirse direkt geç yapacağım. Geç. Çık çık çık. Çık yıldızına mıldızına şimdi. Willian Jose geldi ya. Çık ya. Hiçbir işimize yaramadı arkadaşlar. Hiçbir işimize... Bu arada adaylı sözleşme var mı şu an? Adaylı sözleşme. Acaba var mı? Aa, burada var. Oo. beş yıldızmış ama bu. Oo dedik dedik kaldık öyle. Bunların hepsi beş yıldız mı? Evet, hepsi beş yıldız ama bizim beş yıldızımız yok. dört yıldızımız var bizim sadece. E, burada kim varmış? Bunların hepsi dört yıldız mesela. Şu Jean Patrick'i alabilirim. Alalım. Dursun. Gerçi ben bunları video dışında alırım ya. Yani şu an hani öyle mükemmel bir futbolcu da almıyoruz. Bari şuradan da bir tane alayım ondan sonra. Demin aldık zaten sol açık. Bir tane de defansif orta saha alalım. Yani bakmayın doksan bir. Biz kadroya koyduğumuzda doksan dört olacak adamlar bunlar hani. Çok da yabana atmayalım adamları da. Çok da iyi değil yani açıkçası. Burada ne varmış? Buradakilere de bakalım. Yani burada kötüler de var işte, o yüzden pek gerek görmedim ben şahsen. Tamam, çıkabiliriz. Artık güzel bir maç oynayalım. Güzel bir maça geçiş yapalım.
Evet arkadaşlar, rakibimizi bulduk. Şu an bağlantımız kontrol ediliyor. P E S'in şu kısmını çok hiç sevmiyorum. Çok değil, hiç sevmiyorum hatta. Mesela en basit örnek vermek gerekirse Dream League'de mesela ne kadar çok mesela dedim. Dream League'de online'a tıkladığınızda şak diye maçı buluyor size. Şak diye de oyuna atıyor. Al diyor oyuna. P E S'te böyle bir şey yok ama. P E S'te var ya, dur rakibi bulacağım. Biraz buldum, tamam hadi dur iyisin. Bağlantıyı kontrol edin bir de. Böyle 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 var ya, en az iki dakika yiyor. Ben de buralarda size böyle hani bir şeyler anlatıyorum. Ya da şikayet ettiğim şeylerden bahsediyorum. Genelde böyle dönüyor bu kısımda. Yani zaten direkt maça başlasak garip olur. Hani şey maç özeti gibi, ne, gibi olur. Geçenlerde bir videomda, bunu zaten daha önce söylemiştim de, geçenlerde bir videomda yanlışlıkla giriş kısmını, e, giriş kısmını farklı bir videoda yapmışım. Ondan sonra maç kısmında farklı bir videoda devam ettirecektim. Hani evet maçımıza geçtik gibi olacaktı ama şöyle bir şey yapmışım ben orada. Diğer videoyu silmişim yanlışlıkla. O yüzden hani güzel de bir maçtı. O çöp etmek istemedim. Çöp etmek istemediğim için de o girişsiz bir video olmuştu. Artık böyle şeylere dikkat ediyorum. Her videoyu mesela otuz saniyelik bir videoda varsa acaba bunda bir şey mi gösterdim? Arada bir şey mi yaptık? Ama genellikle iki üç parçalık bir video yapıp onları birleştirip araları kırpıp öyle yapmaya çalışıyorum. Son Heung-min şişirdi Van Dijk'a. Petit, bravo. Çok kötü bir pas attın De Bruyne. Bu arada bu rakip çok açık. Neden açık bilmiyorum ama açık hep. Son Heung-min topa gitmek yerine, pardon, koşu yapmak yerine topa gitseydi arkadaşlar o pozisyon goldü çünkü Mbappe aşağıdan güzel bir koşu yapıyordu. Onu görebilirdik orada. Petit. Petit dokundun ama orada bir dayak attı. De Bruyne orada bir tokat attı bak aradan. Enseye bir tane şaplak attı Neymar'ın. P S G'nin bu forması gerçekten güzeldi bu arada. Şu an bu forma değil diye biliyorum. Ki bu arada formalar niye güncellenmiyor? Benim formam bak, Arse- takım hala Arsenal ama forma da aynı. Formalar niye güncellenmiyor? De Bruyne, Alfonso, Messi, tekrar Messi, E- Mbappe'ye evet sonunda attın. Kaptıracağım galiba. Mbappe! Bir pas atmanız bu çocuğa yeterli. Kim? Ama korktum bir ara. Yetişecek gibi hissettim. O yüzden erkenden vurdum ama kayıp üstünden atlaması çok güzel oldu. bir sıfır öne geçiyoruz. P S G karşısında. Başla P S G, başla. Kevin De Bruyne. Verdim Mikel Merino kim lan? Gerçi evet, ismi tanıdık geldi. Neymar. Neymar Junior da Silva. Mbappe'ye bir pas. Mbappe keşke geri çekseydi Mbappe topu. Oh, oh, Alphonso Davies'in içinden geçti top. Gol, atak gol olurdu bu arada ya. Virgil. Virgil yoğun oğlum. Virgil van Dijk. Tam dik dik. Mbappe abine dik bakayım ne oluyor. Ama yan dik, gözünü seveyim ya. Tepeye kadar çıkartıyorsun topu. Ne gerek var? Baskı yap. Baskı yap boy.
Gelme. Gelme. Yedik galiba. Evet. Orada orta sahamız hani öyle bir açıldı ki hiç gerek yoktu gerçekten. Orta sahamız adam açtı aslında da. Bizim adamların da her pasa kanıp yer değiştirmesi çok garip abi. Bir yerinizde durun lan. Alan savunması denilen bir şey var. Oo, bu buna yaptırmadı bize ha. Biz normalde bunu yapardık bak. Petit dokundu. De Bruyne. Son Heung-min'i atacağım arkadaşlar. Sakin. Son Heung-min. Oh, oh, gol sandım. Gol sandım lan. Güzel de vurduk aslında ya. Son Heung-min beni çok büyük hayal kırıklığına uğrattın Son Heung-min. Gerçekten ayıp ettin yani. Ben sana güvenmiştim. Mbappe'ye pas atmadım lan. En sevdiğim adama pas atmadım ben senin için. Mbappe'nin de artık bir real yapma zamanı geldi. İnşallah bu sene sonunda yapacaktır. Son Heung-min. Neymar. Bak. Mbappe. Of. Bak farkındaysan hiçbir şey söylemedim ya. Ben bıktım bu direklerden. Gerçekten var ya. Her maç bir insanın topu direkten döner mi abicim? Bak top da içimizden geçiyor şu an. Sonunda kestik. Petit, Messi. Tekrar Petit'e ver. Mbappe araya koşu yaptı. Mbappe ama Matip. Keşke havadan atsaydım. Havadan atsam geçebilirdi. Alfonso kes onu. Bravo Alfonso. Messi. Uyuma kankam. Uyuma. Boy, şaşa boy. Son Heung-min. Mbappe'ye çok güzel zamanında doğru bir pas. Mbappe. Kalecinin üstüne vurdu Mbappe. Bu maç kaçırıyoruz. Bu maç kaçırıyoruz. Ya Mbappe'nin doğani çarpıp çizginin oradan dışa doğru gitmesi falan. Gerek yok ya. Vurup dışarı gitse ya da direkt dışarı gitse sinir olurum. Üzülmezdim. Şu an çok üzüldüm gerçekten. Boy. Şaşa boy bak. Virgil. Bravo oğlum. Mbappe Messi'ye verdi ama Messi uyu uyumakta şu an. Messi uyuyor. Virgil bravo oğlum. Fol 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 fol. Bravo Alfonso. Mbappe'den bir koşu var. Direkt Mbappe'ye. Leo Messi gol. Lionel Messi. Şık bir gol attı Lionel Messi. Mbappe'nin o içeri çevirip duvar olup Mbappe Messi'ye pası çevirmesi de yalnız takdire şayandı arkadaşlar. Güzel bir gol. iki bir öndeyiz tekrar. Bu adamı yenmemiz lazım zaten. Oyun olarak falan bizim gerimizde. Bizim kadar iyi değil. Alfonso bravo. Şöyle bir Mbappe'ye doğru. Ah be. Geçmedi. Ya bu adamdan ben çok garip gol- goller yiyecekmişim gibi hissediyorum. Messi. Evet. Mbappe'ye at artık. Bak üç kere topu düzelttin De Bruyne, yapma ya. Tut onu. Tut onu Virgil. Bravo. Tamam. Dakika doldu. Topumuzu diktik. <clears throat> Ve ilk yarıyı bitirdi hakem Fırat Aydınus. İlk yarının galibi Arsenal dedi. Ben okeyim. Ben hiçbir değişiklik yapmayacağım. Benim takımım şu an çok iyi. Ve bu arada gerçekten artık takımı beğeniyorum. Çünkü birbirlerine alıştılar mı artık? Ne olduysa hani böyle paslar bir güzel gidiyor. Güzel koşular yapıyorlar. Alanı daha çabuk açabiliyoruz. Kilitleri daha çabuk açabiliyoruz. Rakip stoperleri daha çabuk kendimize çekip alan yaratabiliyoruz. Belki de sadece ben, ben daha iyi oynuyorumdur. O da olabilir yani. Yüksek ihtimalle odur hatta. Şu an rakibimizi bekliyoruz. Rakip bizi inadına mı bekletiyor artık yoksa gerçekten bekliyor mu bilmiyorum. Ama şurada bakıyorum da yani. Değişik yapacağımız biri yok. Bir ara şunların birkaç tanesini de şey yapalım. Gücünü fullleyelim. Antrenmanlarını, seviye antrenmanlarını hepsini fullleyelim. En azından Lewandowski mesela full olsun. Lewandowski en azından bir doksan, doksan bir, doksan iki yapalım ki forvete koyduğumuzda doksan beşlik bir Lewandowski'miz olsun yani. Rakip bilerek bekletiyor bu arada yüksek ihtimalle arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Biz intikamımızı alırız. Babalar sözünü tutar. Ha bu arada adam oynamıyor lan. Bilerek bekletmiyormuş. Bilerek bekletmiyor bayağı. Neyse bize fark etmez. Ha şimdi geldi galiba. Yine gelmemiş. Bu arada şöyle gidersiniz arkadaşlar. Yüksek ihtimal herkesi geçerek gidersiniz derken o. Ya babacığım sen nereye gittin şimdi? Mbappe şöyle estetik bir vuruş yaptı arkadaşlar. Şu an ben rakibin bağlanmasını bekliyorum sadece. Evet sonunda geldi rakip. Haksız da bir gol atmamış olduk. Güzel. Virgil indirdi. Mbappe'ye bir pas. Mbappe geçti güzel. Lan bu yine mi gitti? Neyse bana fark etmez abi. Az daha atamıyordu ha. Az daha atamıyordu. Lionel Messi attı golünü yine. Rakip düşmüş kalmış. Bizim pek umurumuzda değil dedi Lionel Messi ve rakip maçtan çıkıyor. Onun için girdi rakip yedek şey kısmına. <laughs> Bu kısma sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz alışkınız. Rakiplerimizin oyundan kaçmasına, rakiplerimizin oynamasına. Biz alışkınız. Her maç aynı şey ve rakip şu an bilerek beni bekletiyor arkadaşlar. Yani neden böyle şeyler yapıyorlar bilmiyorum ama zevk alıyor herhalde. Bilmiyorum dediğim gibi. Bakalım ben eğer rakip maçı açarsa videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Rakip maça döndü. Ben dedi oynarım dedi. Ona yine verdi ama şu an hala oynamıyor. Bu arada ben düğmenin fark ettiyseniz şeyi saydamlaştırdım sağ taraftaki düğmelere. Çünkü artık ezberledik. O anlamda sıkıntı yok. Şimdi Mikel Merino bu arada oynuyor, tamam. Güzel, sonunda. Sonunda gerçek bir maç. Petet zaten gerçek bir maçtı gerçi. Üç, iki tane atan, iki tane attık. Tamam, bir tanesini adam A F K'yken attık. O ayrı mesele. Oo, oo, ne yapıyorsun lan sen, hayırdır?
Hayırdır lan? Ulan Mbappe topa gitsene. Bak sürekli yanlış söylüyorum şunu. Topa gitse orada bak. Ben zaten aşağı oynayacağım. Onunla gitmeyeceğim ki. Atsana bak bak bak, yine benim internet şov yapmaya başladı bu sefer de arkadaşlar. En nefret ettiğim olaylar ya. At artık lan. Mbappe'ye oynayamadı yukarı. Kevin De Bruyne evet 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 evet. Neymar. Neymar Junior da Silva kimseye pas atmayacak. Aa vurmadı bak. Abicim ama ya. Sevmiyorum böyle olayları ya. Lan artık pasını at. Bak golden olduk, bir de gol yiyeceğiz üstüne gibi duruyor. Yemedik. Rodon. Bak Mbappe bu koşuları keşke biraz daha. Tamam. Güzel. Şimdi Messi kaçacak. Messi'nin yanında Matip geldi. Messi. Bak yine tekte vurmadı. Delileneceğim. Az kaldı delileneceğim. Dakika seksen. Dakika seksen. Bizim bu rakibi altılık yedilik yapmamız lazımdı şu an ya. Gerçekten bakın altılık yedilik yapmamız lazımdı bizim bu rakibi. Yapamadık. üçte kaldık. üç bir şu an. Ve yine bir internet sıkıntısı. Bıktırım, bıktırdı ya. Gerçekten şu internet sıkıntısı beni bıktırdı ya. Şu an hala beklemedeyiz. Bu dönme ekranından o kadar nefret ediyorum ki var ya, hayatımda daha başka hiçbir şeyden bu kadar nefret etmedim. Gerçekten söylüyorum. Şunu gördüğüm an şey diyorum, ha başımıza bir şey açıldı. Yine bir şey oldu. Rakibin bağlantısı olduğu için değil. Rakip oyunu terk etti kardeşim. Ya yenilip yenilip neden oyunu terk ediyorlar acaba? Ben anlamıyorum. Babacım normal bırak yapsana. Ya da oyna. Ben yenilsem tam maç oynarım ya. Gerçekten oynarım yani. Zevk alıyorum sonuçta. Bir şeyler deniyorum. Yani bu da böyle bir maç olarak geçti arkadaşlar kayıtlarımıza. Yani kötü bir maç değildi. Gerçekten zevkli bir maçtı ama rakibini oynamaması, bir de o bekletmesi falan var ya, beni delilendirdi ya. Ulan kaç yaşındasın rakip bekletiyorsun, gözünü seveyim <laughs> yani. Hiç gerek yok böyle şeyler arkadaşlar. Siz, siz olun. Hiçbir zaman rakibinizi bekletmeyin. Ne bileyim, gol sevinçlerinizi uzun tutmayın öyle. Ben başta gol sevinçlerini uzun tutuyordum. Çünkü oyunu bilmiyordum. Yani izliyordum gol sevinçlerini ben. Şu an mesela hiç fark etseniz geçiyorum direkt. Olması gereken de bu yani. Rakip gol sevinci seyrettirmek bence biraz saygısızlık oluyor bu tarz oyunlarda. Tabii kimin oynadığınıza göre de değişir. Yani daha, siz, daha şerefsiz bir rakip geldiyse yapılabilir. Anlık gelişen şeyler yani arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.